Selamlar herkese. Mikro orijinal yayınlarından problemlerle karşınızdayım. Öğretici bir soru. Sorumuza bakalım. Diyor ki bir lokantadaki bardaklar masalara ikişer ikişer konulunca on bardak artıyor. Eğer bardaklar üçer üçer konulursa iki masa boş kalıyor. Şimdi çok temel bir soru ama öğreticiliği yüksek. Nasıl denklem, denklem kuruluru aslında bize öğretiyor soru. Şimdi masa sayısına, buradaki masa sayısına, masa sayısına x dersek. Şimdi problemi kurgularken ne kadar az bilinmeyen olursa o kadar işimize yarar. Diyoruz ki bardak sayısı ama ikişerli koyduğumuz zaman ikişerli. Bardak sayısı ikişerli olduğu zaman ne olacaktır? iki x artı on. Neden? on bardak artıyor bakın. on bardak artıyor. Geldim. Bardak sayım bu sefer. Bardak sayısı üçerli olursa ne olacak? üç çarpı x eksi iki olur. Bakın burası önemli işte. Kırılma noktalarından biri. iki masa boş kalıyor. Bakın ben masa sayısına x dediğim için x eksi iki oldu. Lakin ilkinde neydi? iki x. Bak ikişerli koydum. İşte on masa olduğunu varsayalım. yirmi artı bir de on tane daha bardak vardı. İşte otuz gibi öyle farazi bir örnek verdim. Şimdi o zaman bu ikisi birbirine eşit olacak mıdır? Evet. iki x artı on eşittir üç x eksi iki değil mi? Buradan sonrası aslında sorumuz bitti. iki x artı on, üç x eksi altı attım karşıya attım karşıya. X eşittir on altı benim cevabım olmuş oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kaydetmeyi unutmayın.